Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni ev gelmiş, onu tanıtacağım. <clears throat> Sesim kırık. Kısık biraz. Bu ev arkadaşlar ben bayıldım. Premium değil ama illaki premium ev almak zorunda değil. Yani. E, premiumsa illa niye alıyorsun ki? Bence gerek yok. Ben bu eve bayıldım cidden. Allah'tan premium da yani Allah'tan premium değil ya. Çok güzel bir ev. Bayıldım. Şöyle dış görünüşünü göstermek istiyorum. <clears throat> Şöyle. Bu arada arkadaşlar saat açılımı gelecek bugün video. Bugün olmasa da pazartesi günü olabilir. Ne oldu? Nereye? Ya çık kızım evimden. Çık kızım. Allah Allah. Şöyle kilitleyeyim. Şimdi dur bahçesine bakayım ben de. Şöyle bir garajımız var. Şöyle. Böyle bahçesine hiç bakmadım. Ben evi hiç göz geçtim, geçtirmedim. Biraz geçtim. Şöyle bir bahçesi var. Bence güzel bir bahçe. Ben sevdim. Güzel. Bence güzel şimdi. Şimdi içine bak, bir bakalım. Burası böyle bayağı bayıldım. Şurada garajımız var. Şöyle mutfak çok güzel. Şöyle tablo desenine bayıldım. Buraya görmüştüm. Şöyle bir tuvalet. Burada yatak odası bayağı kişi kalabilir. Burada bilgisayarımız. Şöyle. Şunları ben koymadım ama benim olsun. Şöyle bir yatak odası. Güncelle. Sizde güncelleme oldu mu? Böyle şu çıktı bak. Durun. Size göstereyim. Bak şöyle.
Böyle bir şey çıktı mı? Ya da güncelle. Bu çıktıysa siz şey yaptınız. O yüzden bu ev geldi galiba. Ben öyle düşündüm. Yenilendi. Neyse. Burayı da görmüştük. Burada böyle bir yatak odası. Burayı ben kendime alırım. Makyaj. Ben burayı hiç keşfetmedim. Oha. Yemin ederim oha. Şunlara bakın. Elimize alamıyoruz ya. Bir tıklayayım, alamıyoruz. Ya niye alamıyoruz? Öyle de mi alamıyor? Burada makyaj yaparım. Lan, lan dur dur. Oha. Makyaj yapıyorum. Makyaj yapıyorum. Burada yıkanma. Burada elimi yıkayayım işte. Burada böyle. Şöyle kasamızı açık bırakalım. Şöyle kıyafetlerimiz var. Bence güzel bir ev. Ben sevdim. Arkadaşlar şurayı göstermiş miydim? Göstermiştim. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Herkese bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.